Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçen Nisan ayında yayınlamış olduğu 11. sınıf tekrar testlerinden ikincisini, yani logaritma olanını beraberce çözelim. Soruya baktığımız zaman bir civatayı sıkmak için civatayı somuna tutturduktan sonra saatin dönme yönünde negatif yönde döndürmek, gevşetmek için de pozitif yönde, yani saatin tersi yönde döndürmek gerekir diyor. Mert bir civatayı sıkmak için 3 tam tur döndürmüş. Enes aynı civatayı çıkaracak. O zaman kaç tur dönmesi lazım? Bildiğiniz gibi bir çemberin tam tur dönmesi 360 derecedir. Öyleyse 3 tam tur döneceğini söylüyor. Ne oldu? 3 çarpı 360 eşittir 1080 olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi sorular oldukça renkli. Yani hemen hemen hepsi yeni nesil sorulardan oluşuyor. Güzel sorular. Bir pikaba konulan plak sabit hızla saatte 21.600 kez dönüyor. 0,3 saniyede süpürdüğü açının esas ölçüsünü soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar 21.600 dönüşünü saniyedeki dönüşüne çevirmemiz lazım. O yüzden 1 saat 3600 saniye. O halde 3600 önce bir bölelim. Saniyede kaç kez döndüğüne bakalım. Sıfırlar gitti. 216'yı 36'ya bölerseniz 6 kez olur. Ne oldu? 6 kez dönüş yapıyor. Saniyede 6 kez bölü saniye. Peki bize 0,3 saniye diyordu. O halde 0,3 ile 6'yı çarparsanız 1,8 kez döner. Yani 1,8 tam tur atar. Öyleyse değerli arkadaşlar bize esas ölçüyü soruyor. Yani bir turu attıktan sonra 0,8 turluk bir dönüş daha sağlar. Bize onu soruyor. 2pi radyan, 2pi radyan yani 360 derece. O halde 2pi ile 8 bölü 10'u çarparsanız 16 pi bölü 10 yani 8 pi bölü 5 olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Geçtik. Bilgisayarımızdaki hard diskleri biliyoruz. Sabit diskleri biliyoruz. Bunların dakikadaki devir sayılarını gösteren RPM dönüşleridir ve bunlar çok yüksek hızlarla dönerler. Dakikada 15.000 RPM'e kadar, belki şu anda daha da büyükleri var ama burada yazılanlar 15.000 RPM'e kadar dönüş var. Bizim bilgisayarımız 7200 RPM devir sayısına sahip olduğuna göre şimdi dakikada 1200 dönüyor. Dakikada 1200 dönüyor. Bir dakikanın biz 60 saniye olduğunu biliyoruz. Öyleyse 7200 RPM'i, 7200 devri 60'a bölerseniz 120 kez saniyede ne yapar? Dönüş yapar. Ama bana ne diyor? 1 bölü 2400 saniyede ne kadar döner diyor. 120'yi tekrar 1 bölü 2400 ile çarpsak, yani 2400'e bölsek ne olur? 1 bölü 20 devir atmış olur. Bize bunun dönüş yönünde kaç derecelik açı yapacağını soruyor. Toplam 360. 360'ı 1 bölü 20 ile çarparsanız 36 bölü 2 18 derece olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Soruda sinüsün ve tanjantın karşılaştırması var. Şimdi öncelikle açılara bakalım. Burada x daha dik bir açı. Yani 90'a daha yakın. Y daha sonra, z ise en geriye çekildiği için daha kapalı bir açı. Yani o sıfıra daha yakın. Ne olmuş oldu? X, Y, Z sıralaması bulunmuş oldu. O halde şunu iyi bilmek lazım. Bizim açılarımız 0'dan 90'a, 0'dan 90'a hem sinüs hem de tanjant büyür arkadaşlar. Hem sinüs hem de tanjant büyür. Ayrıca 0-90 aralığında her açı değeri için tanjant sinüsten büyüktür. Tan x sin x'ten büyüktür. O zaman şıkları incelemeye başlayalım. Burada sinüs zaten başa gelmiş. Tamam, gitti, yanlış. Sıralamamızın sin x, sin y ve sinüs z şeklinde olması lazım. Çünkü yukarı doğru büyüdüğünü söylemiştik. Ama ne oldu? Ters oldu. Şimdi C şıkkına bakalım. Tan x zaten başta, sorun yok. Y de z'den büyük. Yine sorun yok. Öyleyse cevabımız bu. Burada tan y x'ten büyük demiş. Ters vermiş. Burada ise sin z sin x'ten büyük demiş. Yine ne yapmış? Ters vermiş. Bir marangoz eş büyüklükte olan dikdörtgen parkeleri birleştirerek şu şekli oluşturmuş. Bize tanjant alfayı soruyor. Değerli arkadaşlar, bulmadan önce şunlara bir birim desek, bakın bir birim desek, uzun kenar 5 birim, kısa kenar 1 birim. Öyleyse buradan aşağıya birleştiriyorum. 90'ımı yapıştırdım. 1, 2, 3. Burası 3. Burası zaten uzun kenar 5. Burası uzun kenar 5. Burası da uzun kenar 5. Tanjant hatırlayalım. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Yani ne oldu? 5 bölü 4 olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlar.
Geldik buraya. Şimdi Çiçek Adası etrafında turlayan Bambi ve Can isimli iki tane gemimiz var. Teknemiz var. Bu tekneler mola vermişler. Bu verdikleri mola sırasındaki aralarındaki mesafeler ve şuradaki açının ne olduğu soruluyor. Bu bir kosinüs teoremi sorusu. Şimdi kosinüs teoremi sorusu olduğuna göre bakın karelerini alacağız. Bunların sıfırlarını kullanmayalım. Çünkü büyük çıkacak. Öyleyse 14'ün karesi eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi. Buraya kadar Pisagor gibi geldi kosinüs teoremi gördüğünüz gibi. Buradan sonrasında 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa oldu. 60, 120, 120 tane kosinüs alfa, 100, 136, 196'yı çıkarırsanız eksi 60 oldu. Yani kosinüs alfa ne oldu değerli arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Alfa nerede 1 bölü 2 kosinüs için? 60 derecede. Fakat bu eksi yani geniş açı, o yüzden de bu değil. Öyleyse alfanın 180 eksi 60 yani ikinci bölgeye taşınmış halinin olması gerekir değerli arkadaşlarım. Geldik bu piramit sorumuza. Mert Usta şekil 1'deki gibi üçgen prizma şeklindeki bir tahtadan takoz yapıyor. Öyleyse bana nereyi sormuş? Verilenlere göre burayı sormuş. Bakın bunu trigonometrik yani sinüs teoreminden yapabiliriz. Ama ben sinüs teoreminden yapmak istemiyorum. Öyleyse ne yapacağım? Yukarıdan aşağıya dikmeyi alıyorum bakın. Hop. Burası 30 derece oldu. Bunlar da 45, 45, 90 oldu. 90'ın karşısı 30 olduğu yerde 30'un karşısı bunun yarısı, 60'ın karşısı da bunun kök 3 katıydı. 45, 45'te neydi? A, A, A kök 2. A, A, A kök 2. Yani bunu kök 2 ile çarpıyorum. Öyleyse 15 kök 6 olarak sorumuzun cevabı bulunmuş oldu. Şimdi Lodos ve Poyraz isimli iki tane teknemiz var. Sinop limanından ayrılmışlar. Poyraz saatte 15 mil, Lodos saatte 20 mil. 12 dakika sonra. Şimdi değerli arkadaşlar 12 dakikanın ben 1 bölü 5 saat olduğunu biliyorum. Öyleyse Lodos adlı gemi saatte 15, pardon Poyraz adlı gemi saatte 15 mil giderek 1 bölü 5 saatte 3 kilometre. Lodos adlı gemi saatte 20 kilometre giderek 1 bölü 5 saatte 4 kilometre gider. Öyleyse burası 3, burası 4. Bana burayı soruyor. Yine ne yapalım? Kosinüs teoremi yapalım. En kolayı bu. Bunların arasındaki uzaklığı sorduğuna göre 16 artı 9 karelerini topladım. Sonra 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı kosinüs 120. Bir önceki sorudan kosinüs 120'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. 25. Şu eksi 1 bölü 2 ile şu eksi 2 gitti artı. 3 kere 4 12 oldu. X kare eşittir 37. X'imiz de karekök 37 olarak bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar.
Geldik 9. sorumuza. 12 metre uzunluğundaki bir aydınlatma direğinin günün farklı saatlerindeki gölgeleri var. Bana BC'yi soruyor. Yani şurayı soruyor. Bakın şu üçgende tan alfa eşittir 12 bölü 12 karekök 3. Yani 1 bölü karekök 3. Bu durum alfayı 30 derece yapar. Bakın alfayı ne yapar? 30 derece. O zaman yapıştıralım buraya 2 alfayı 60 derece. Tanjant 60 eşittir 12 bölü x olduğuna göre bu kök 3'tü. 12 bölü x. Evet, içler dışlar çarpımından 12 bölü kök 3 12 karekök 3 bölü 3 olduğuna göre değerli arkadaşlar 4 karekök 3 olarak sorulan yerimiz bulunmuş oldu. Evet. Geldik buna. Şimdi ilginç bir soru. Özdeş şemsiyeler var. Bunlar 2, 2, yine 80. Bize ne diyor? Bize ne diyor? Şu mesafeyi 4 vermiş. Öyleyse ben öncelikle bakın şöyle bir çizgi çekiyorum. Şimdi şuralar A bölü 2, şuraya da A bölü 2 diyeyim. O zaman şu tam ortadan gelen yer yine A bölü 2 ve A bölü 2. Yani A artı X'i 4 vermişler. Ben eğer A'yı bulursam X'i de 4 eksi A olarak bulmuş olurum. Bunu kosinüs teoreminden yapalım yine. Çünkü bize bakın kosinüsü vermiş, güzel vermiş. O halde A kare eşittir 4 artı 4 eksi 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı kosinüs 80. 8 eksi 8 çarpı 0 17. Evet. 80 7 kere 8 56. 7 kere 8 56 1,36. Öyleyse burada ne geldi? 6,64. 6,64. A kare buysa A'mızda ne çıktı arkadaşlar? Kök içerisinde 6,64. Yani cevabımız x eşittir 4 eksi 6,64 olarak bulunmuş oldu. Geldik bu soruya. Bu soruda bakın ters trigonometrik fonksiyonumuz var. Arc sinüsümüz var. Öyleyse arc sinüsü dönüştürürken arc sinüs karşıya sinüs olarak gider. Sinüs 90 eksi alfa. 3 bölü 5 burada açıkta kalır. Şimdi birbirini 90 derece tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit olduğu için 3 bölü 5'te ne olur? Kosinüs alfa olur. Evet. Kosinüs alfa 3 bölü 5. Şimdi bir de bize şeyi vermişler. Tekne 10 mil sabit süratle 2 saat gidiyor. Yani 20 mil mesafe gitmiş oluyor. Burası x. O halde kosinüs alfa eşittir x bölü 20. Biz bunu ne bulmuştuk? 3 bölü 5 bulmuştuk. O halde şunlar sadeleşsin 4.
X bölü 4 eşittir 3 bölü 1 ise x'imiz de 12 olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlarım. Geldik buna. Burada dönme dolapta 12 tane kabin varmış ve her kabin arası açılar eşmiş. Yani o zaman bunların hepsi 30'ar derecelik açılar. Bakın 30 derecelik açılar. Bize diyor ki dolap pozitif yönde 30 derece döndüğünde o zaman bu A kabini nereye gelir? Buradaki turuncu kabinin yerine gelir. Ve her birinin kolu 10 metreymiş. Ne kadar hareket eder diye soruyor. Yani burayı soruyor. 90'ın karşısı 10 sa 30'un karşısı bunun yarısı, yani 5 metre kadar bir hareket olur. 5 metre kadar bir yükseliş olur değerli arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. Güzel bir uçurtma sorumuz var. Şimdi BA'yı ne vermişler? 10 kök 3 eksi 10. 10 kök 3 eksi 10. Tanjant alfayı ne vermişler? Karekök 3 bölü 3. Bu alfayı ne yapar? 30 derece. Artık bunu biliyorum. O zaman burası 30 derece. Burası 30 derece. Buraya A dersek şurası 2A. Burası da ne olur? 60'ın karşısı A karekök 3. Ama burada bakın 45 var. Yani burası da 45, 45, 90 oldu. O halde ne oldu sevgili arkadaşlarım? A kök 3'ümüzün A artı 10 kök 3 eksi 10'a eşit olduğunu görüyoruz. A'yı alalım bu tarafa. A kök 3 eksi A eşittir 10 kök 3 eksi 10. O halde A parantezini alıp sadeleştirirsek A'mızda ne çıktı? 10 olarak bulunmuş oldu. Ha, bana neyi soruyordu? Denizli Bursa'yı soruyordu. Burası 10 kök 3 ise burası da bunun kök 2 katı 10 kök 6 olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlarım. Güzel bir sarkaç sorumuz var. Bakın sarkaçın zeminden 200 santim yüksekte olduğunu söylüyor. Alalım buraya 200 santimetre. Şimdi burası 30 sa sarkaç ipinin boyu 170 santimetre. Sarkaç ipinin boyu 170 santimetre. Yani burası 170, burası da ne olur? 170. Sarkaç alfalık bir hareket yaptığında yerden 50 santim. Normalde ne kadardı? 30 santim. O zaman arada ne kadarlık bir mesafe kaldı? 20 santimetre. Böylelikle ipte kalan mesafe, şuradaki 170 artık sileyim isterseniz. Buradaki mesafede 150 santim kaldı. Bu özel bir üçgen 8, 15, 17 üçgeni. Öyleyse sinüs alfa karşı bölü hipotenüs, yani 8 bölü 17 olarak bulunmuş olur değerli arkadaşlarım.
Geldik buraya. Bir tentemiz var. Tentenin doğru açı oluşturması için doğru açı neydi? 180 derece. Kaç saniye çalışması gerekiyor? 36 saniye. Bizim tentemiz kaç saniye çalışmış? 24 saniye. Öyleyse 24 saniye kaç dereceye karşılık gelir? 120 derece. Yani buradaki x açısının 120 derece olduğunu görüyoruz. Tentenin ne kadar açılacağını soruyor. 30 30 120 üçgeni AA A karekök 3. Yani ne oldu? 2 karekök 3 metre kadar açılmış olur değerli arkadaşlar. Güzel bir modelleme verilmiş. Bir masa takvimi modeli. Fakat masa takvimi dikdörtgen biçimindeki bir karton kesilerek yapılmış. Bakın. Bir karton kesilerek yapılmış. Bunun kısa kenarı ya da işte uzun kenarı fark etmez. X yapılmış. Şurası da katlanmış. Şurası da bakın katlanmış. 10 artı 16 artı y'lik kısımda katlanarak bir üçgen piramit şeklinde masa takvimi yapılmış. Bu normalde parçalanan karenin dikdörtgenin alanının 1200 olduğunu söylüyor. Şimdi ben y'yi bulursam x'e de ulaşmış olacağım. X'i soruyor. Hemen bunu çözerken şöyle yapalım isterseniz. Buradan bir dikme alalım. Yine 30 60 90 üçgenini görüyorsunuz. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5. Burası 5 karekök 3. Şurada zaten 11 kaldı. Öyleyse y kare eşittir 121 artı 75. Y kare 196. Yani y ne çıktı? 14. Süper. Y 14 ise 10, 26, 40. Demek ki arkadaşlar 40 çarpı x eşittir 1200 ise x'imiz de ne olmuş oldu? 30 birim olarak bulunmuş oldu. Evet. Geçtik. Bir ilin Nisan ayında 24 saat boyunca gösterdiği sıcaklığın grafiği verilmiş. Şimdi bizim bunu tahmin etmemiz gerekiyor. 0 verdiğimizde 4, 24 verdiğimizde yine 4 derece olması gerekiyor. Şıklara hemen bakalım. Şıklardan ilerleyelim bence. 0 verdiğimizde cos 0 1'dir. 11,5'tan 7,5 çıktı. 4. Evet. Sonra bir de 24'ü koyalım. Oluyor mu? Bir bakalım. Kosinüs pi çarpı 24 bölü 12. O zaman kosinüs 2 pi. Bu da 1'dir. Yani burası 1 ise 11,5'tan 7,5 çıktı. Yine 1 çıktı. Evet. O zaman ne oldu? A şıkkı sağlamış oldu. Eğer emin olamazsak Tekrar 12. saati koyar ve 19 olup olmadığını ne yaparız? Bakarız değerli arkadaşlar. Şimdi Berk şekil 1'deki gibi bir tahta çubuk parçasını kısa iki parçasının uzunlukları arasındaki fark 1 santim olacak şekilde kalınlığını değiştirmeden 3 parçaya ayırıp şekildeki gibi bir üçgen oluşturuyor. Tamam. Şimdi bakın kısalar bunlar olsun. X, x artı 1 bir de şurada y olsun. Diyor ki iki açısı 45'e 60. Şimdi 45 olur, 60 olur. O zaman üçüncü açısı ne olur? 75. Şimdi en uzun parçanın karşısında 75. En kısanın karşısında 45. Sonrasında da ne var? 60 var değerli arkadaşlar. Böylelikle bana x'i yani en kısayı soruyor. Sinüs teoremi yapalım. Sinüs teoremi yapalım. X bölü sinüs 45 eşittir x artı 1 bölü sinüs 60 olsun. Öyleyse x bölü 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 yazalım. Öbür tarafta kök 3 bölü 2 ile sadeleştiririz. Kök 2 bölü 2 eşittir x artı 1 bölü karekök 3 bölü 2. Şu ikileri dedim sadeleştiririz. İçler dışlar çarpımı yapalım. X karekök 3 eşittir x karekök 2 artı karekök 2. Öyleyse x karekök 3 eksi x karekök 2 eşittir karekök 2. O zaman x ne oldu? Karekök 2 bölü karekök 3 eksi karekök 2. Hemen bunu eşleniğiyle çarpıyorum. Yani kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2 oldu arkadaşlar. Aşağıda da 3 eksi 2 oldu. Böylelikle x sonucumuz kök 6 artı 2 olarak bulunmuş oldu. Geldik 19. sorumuza. Şu açılarla bir yamaç verilmiş. Şimdi bu yamaçta 45 şeye de baktığımız zaman 150 oldu. O zaman burasının ne olduğunu görüyoruz. 30. Hemen AB'nin 16 olduğu yerde bana BC'yi yani X'i soruyor. X'e ulaşabilmek için bakın şuradan bir dikme alalım. Şuradan bir dikme alalım. 30 60 90 üçgeni. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8. 8. Burası 8 kök 3. Şurası 8. 45 45 90 üçgeni 8 karekök 2 olarak bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Sadeleştirme soruyor. Hiç bunu değiştirmeyeceğim. Burada kosinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x'imiz var. Paydalar zaten eşit. 1 kosinüs kare x bölü sin x. Öyleyse 1 eksi kos kare x'in sin kare x olduğunu biliyorum. Bunu sin x'e böldüğümüz zaman cevabımız ne oldu? Hop, sin x olarak bulunmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler için faydalı olur. Görüşmek üzere.